Uğur Yücel, Halef Köklerin Çağrısı'na nasıl tesadüfen girdi? Bir canım çekti cümlesi, koca bir dizinin kaderini değiştirdi. Bu akşam yayınlanacak bölümde dengeler değişiyor. Çünkü Uğur Yücel, Halef Köklerin Çağrısı dizisine giriyor. Ama mesele şu, bu iş bir plan mıydı yoksa tamamen tesadüf mü? Uğur Yücel anlatıyor. Bir akşam arkadaşlarıyla yemekte. Almanya seyahatinden dönmüş, ‘Canım Urfa'ya gitmek istiyor’ demiş. Bir gün sonra telefon çalıyor. Teklif net. Halef, Köklerin Çağrısı. Çekimler Urfa'da. Yapımcılar Gül ve Mustafa Oğuz. Yani kırk yıllık dostluk. Ama Uğur Yücel'in tek bir şartı var. Mustafa Oğuz da Urfa'ya gelirse oynarım. Ve geliyor. Sonuç? Uğur Yücel Babahan karakteriyle hikayeye giriyor ve dizide yeni bir kırılma başlıyor. Setten gelen kareler şunu söylüyor: Bu karakter geçici değil, ağırlığı var. Şimdi başa dönelim. Gerçekten bu kadar mı tesadüf?